Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 gidelim. Bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderine gidelim. Dalaman'ın köyleri çok meşhurdur beyleri. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Gidelim, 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 gidelim. Bin arabaya gidelim.
Saat 5.30 Kamil Koç, Adapazarı, Safranbolu, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. 2 Kamil Koç yan yana. Saat 5.30 Sakarya VIP Turizm, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, İstanbul Konfor. Saat 5.30 Kamil Koç, Eskişehir Yüksek Hızlı Tren, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Varan Turizm.
Hareket ederken çek ver.
Uludağ Turizm, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm, Has Diyarbakır, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Yonca Turizm, Bulgaristan, Kırcaali. Saat 5.30 Has Diyarbakır. Hatay CSR Turizm, Can Diyarbakır, Hatay Gökbey Turizm, Metro Turizm, As Kahramanmaraş.
Has Diyarbakır. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Saat 5.30 Ebetur, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 5.30 Kamil Koç. İstanbul DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Seyahat. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Hopa. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Saat 5.30 Pamukkale Turizm İstanbul. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 5.30 Pamukkale Turizm. Balıkesir, Salihli, Sarayköy, Denizli. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Hatay Gökbey Turizm. Can Diyarbakır. Metro Turizm. Hatay Gökbey Turizm. Adana İskenderun Hatay. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kahramanmaraş Ede Turizm. Kayseri, Kahramanmaraş, Gaziantep. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Metro Turizm. İstanbul DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Can Diyarbakır. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Elazığ Murat Turizm. İstanbul Konfor. Lüks Yalova Seyahat. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Gaziantep Teş Turizm. Kamil Koç. Kamil Koç DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm, Elazığ Murat Turizm, Kamil Koç.
Metro Turizm. Saat 5.30 Kamil Koç. Orhan Gazi. Pamukkale Turizm. Saat 5.30 Pamukkale Turizm. Eskişehir, Ankara. Metro Turizm. Saat 5.30 Sakarya VIP Turizm. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm, Çanakkale Geyikli. Saat 5.30 Kale Seyahat. Eskişehir DemirTV iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale karşı karşıya. Metro Turizm. Pamukkale Turizm. Saat 5.30 Varan Turizm. İstanbul DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Kamil Koç. Afyon, Isparta, Antalya DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Gaziantep Seç Turizm. Metro Turizm. 2 metro yan yana. Saat 5.30 Pamukkale Turizm, Metro Turizm. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm, Harem İstanbul. DemirTV iyi yolculuklar diler. BB Bas.
Evet, aşağıda kalmasın.
Metro Turizm saat 17.45 DemirTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Efe Tur. DemirTV iyi yolculuklar kaptanım. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 17.45 Kamil Koç, Adapazarı, Karabük, Safranbolu. DemirTV iyi yolculuklar diler. Lüks Aksel Seyahat, DemirTV iyi yolculuklar diler.
Saat 17.45. Metro Turizm İstanbul. DemirTV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm İstanbul, DemirTV iyi yolculuklar diler. Yalova İstanbul. İyi yolculuklar kaptanım. Kamil Koç İstanbul, DemirTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 17.45. Kale Seyahat İstanbul. Kamil Koç, Adapazarı, Karabük, Safranbolu, DemirTV iyi yolculuklar diler. 17.45 Öz Sivas Turizm. Metro Turizm. Pamukkale Turizm. Kamil Koç, Karabük, Safranbolu. Kale Seyahat İstanbul. Pamukkale Turizm İstanbul. Pamukkale Turizm, Kale Seyahat. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 17.45. Kale Seyahat, DemirTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 17.45. As Kahramanmaraş. Lüks Aydın. Lüks Aydın Turizm, DemirTV iyi yolculuklar diler. Lüks Aydın Turizm. DemirTV iyi yolculuklar diler.
Saat 17.53. Pamukkale Turizm İstanbul DemirTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç. Kale Seyahat. 2 Kamil Koç 5-5'e. Saat 6.
Aldın mı kendine?
Arda Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6. Uludağ Turizm İzmir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6. Metro Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler.